Herkese selamlar, hayırlı cumalar. İsa kardeşim var. Onun bahçesine geldik. Şöyle ince incir ağaçları var. Onlara şu şekilde böyle yongalı göz aşısı yaptık. Bir de 1,5 ay önce İsa kardeşimin aşılarını yapmıştık. Bir de onların da kontrolünü yapalım dedik buraya gelmişken. Şöyle kiraz yapmışız. Oyma aşı. Çok güzel. Sonucu başarılı. Şöyle bir tane buraya yapmışız. Çok şükür. O da böyle başarılı. Aslında sürgün gözünden yapmıştık ama demek ki orada meyve gözü de varmış. Bu da böyle tutmuş diyebiliriz. Çok sürmemiş ama görüntüye göre tutmuş gibi duruyor bu da. Bunu da az önce yaptık. İncir göz aşısı. Bunlara video çekemedik. İşimiz biraz yoğun. Şöyle güzel bir bahçesi var İsa kardeşimin. Armut, kiraz ve erikten oluşan incir de var. Şöyle armut ağaçları maşallah güzel armut ağaçları var. Şöyle incirleri de güzel gayet. Şöyle bir yandan da bahçeyi geziyoruz böyle. Kirazlar gün yüzüne çıkmış. Maşallah. Şöyle erik ağaçlarımız var. Eriklerde birazcık soğuktan etkilenme var. Yani birazcık düşüş var eriklerde. Şuraya bir tane erik yapmıştık. Hemen aynı cinsinden, yani şurada erik ağacımız var. Şöyle dibinden çıkan, biraz yanından çıkan sürgüne böyle yapmıştık. O da çok şükür tutmuş. Maşallah İsa kardeşim bahçesine bakıyor. Güzel ağaçlar yetiştirmiş böyle. Bir aşımız da şurada var. Genel itibariyle biz tam kontrolünü yaptık. Burada yaptığımız bütün aşılar tutmuş. Değil mi İsa? Bütün hepsi tutmuş.
Aşıların hepsi tutmuş.
Çok şükür.
Elhamdülillah. Eline koluna sağlık.
İnşallah ağaç olup meyvesini de yemek nasip olur. Aşılarımız bu şekilde sonuçları.
Kalemleri aldığımız yerde de bir tane yaptıydık. O da tutmuş abi.
Öyle mi?
Dün baktım ben ona.
Evet. Videomuz bu şekilde. Bir yandan da böyle güzel Ege'mizde, yani Manisa Turgutlu'muzun köylerindeki bahçeleri sizlere bu vesileyle böyle göstermiş oluyorum. Çok şükür Rabbime cennet gibi bir vatanımız var. Şöyle. Herkese hayırlı günler dilerim. Kalın sağlıcakla.